Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Bitcoin ve genel piyasalar hakkında konuşacağız. Amerika tarafında bazı veriler açıklandı. Ekonomi ile ilgili bu verileri de yine inceleyeceğiz ve ilerleyen süreçte bizleri neler bekliyor, bunlara dair yorumlarda bulunmaya çalışacağız. İlk olarak genel kripto piyasasındaki son durumu inceleyelim isterseniz. Görebileceğiniz üzere şu anda Bitcoin'de 70.970 dolar bölgelerinden işlem görüyoruz ve %0.21'lik bir geri çekilme söz konusu. Fakat burada 72.000 seviyelerine kadar geçtiğimiz dakikalarda bir hareket görmüştük. Şöyle 15 dakikalığa alırsak daha net bir şekilde görürüz. Görebileceğiniz üzere güzel bir ivme kat etmişti Bitcoin ve sonrasında verilerin açıklanması ile birlikte ne yazık ki keskin bir düşüş gördük ve 71.350 dolar seviyelerinin de aşağısına sarkarak burada bakalım hemen nereye kadar iğne atmış. 70.600 dolar seviyelerine neredeyse iğne atmış. Ardından bir ufak toparlamaya çalışıyor ama ilerleyen saatlerde neler olur? Amerika'da borsaların açılışı ile birlikte Bitcoin ETF'lerine girişler çıkışlar ne durumda olur? Bu da yine bugün itibariyle Bitcoin fiyatını etkileyecek önemli unsurlardan bir tanesi diye düşünüyorum. Şimdi genel kriptodaki diğer gelişmelere bakacak olursak toplam market değeri 0.32 artmış durumda. Bu bizler için pozitif. Fakat genel kriptolara baktığımızda CoinEx borsasında listelenmiş 1055 adet kripto paranın 636 tanesinin fiyatı düşmüş ve 416 tanesinin fiyatı artmış durumda. Burada düşenlerin sayısı epey fazla diyebiliriz. Onun dışında fiyatı değişmeyenler de 3 tane olarak şu anda karşımıza çıkıyor. Şimdi Amerika tarafından gelen verilere inceleyecek olursak şöyle ortalama saatlik kazançlardan başlayalım. Beklenti 0.3'tü. Bir önceki açıklanan 0.2 ve bugün itibariyle açıklanan 0.4. Baktığımızda ortalama saatlik kazançların artışı aslında pozitif olarak vurgulanabilir. Ama burada kesinlikle pozitif bir durum söz konusu değil. Hatta piyasa bunu olumsuz bir şekilde fiyatladı. Çünkü sebebi şu, ortalama saatlik kazançların artışı demek enflasyonist bir ortam var demek. Buradaki enflasyonist bir ortam elbette Fed'in faiz indirimini geciktirmesine yol açabilir. Bu bizler için ne yazık ki kritik bir durum. Onun dışında tarım dışı istihdam. Burada bir artış var. Bu ekonominin biraz daha güçlendiği anlamına gelebilir. Beklenti 182 binde 272 bin gibi gerçekten büyük bir oran açıklandı. Büyük bir fark var burada. Onun dışında işsizlik oranının da yine artmış olduğunu görüyoruz. Beklenti %3.9'du. %4 seviyelerinde açıklandı. Yine bunun da olumsuz bir şekilde etkileme potansiyeli olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki bu veriler iyi sonuçlar da var ama burada Fed'in faiz indirimini olumsuz bir şekilde etkileyebilecek. Yani Fed'in faiz indirimini biraz daha geciktirmesine yol açabilecek veriler de var. Haftaya, önümüzdeki hafta Fed Başkanı Powell'ın da açıklamaları olacak ve bununla birlikte tabii ki Fed'in faiz politikasını da tekrardan dinleyeceğiz. Faiz açıklamalarını dinleyeceğiz.
Bu ay itibariyle bir faiz indirimi beklentisi elbette yok. Fakat yakın tarihte en azından Eylül-Ekim ayları gibi bir faiz indirimi beklentisi vardı piyasa adına ve bu biraz daha gecikebilir. Belki Kasım aylarına, belki Aralık aylarına ama beklentinin şu an itibariyle Eylül-Ekim aylarında bir faiz indirimine gitme yönünde olduğunu belirtebiliriz. Tabii burada siyasi baskılar da olacak. Çünkü bir şekilde artık Amerika'da seçim gerçekleşecek ve seçimlerde ekonominin güçlü gözükmesi gerekebilir. Burada Fed tarafı elbette faiz indirimine bu sebeple de gidebilir. Benim bu şekilde de bir düşüncem var. Bu gerçekten önümüzdeki aylar hareketli geçecek gibi gözüküyor ama bu veriler gerçekten canımızı biraz daha sıktı diyebiliriz. Fed'in faiz indiriminde belki politika değişikliğine gitmesine yol açabilir mi? İlerleyen günlerde bunu göreceğiz. Zaten Fed Başkanı Powell ilerleyen günlerde açıklama yapacak. Ayın 12'sinde yanlış hatırlamıyorsam Fed faiz kararını açıklayacak ve bununla birlikte Powell'ın da konuşmalarını dinleyeceğiz. Oradan çıkacak yorumlar, oradan çıkacak açıklamalar bizler için kıymetli olacak. İlerleyen süreçte faizle ilgili beklentilerimizi o zaman da yine sizlerle paylaşırız. Genel kriptodaki son durumları da inceleyecek olursak şöyle meme coinlerden bir bahsedelim isterseniz. Meme coinlerde durumlar neler? Elbette dominans da bu saatler itibariyle fazlasıyla arttı ve Bitcoin'deki geri çekilmeyle birlikte burada meme coinlerde de düşüşler görüyoruz. Dogecoin %2.22, Shiba %3, Pepe %5.55, Wifcoin %4.28, Floki %4.59, Notcoin %4.02, Bonk %5.81 geri çekilme yaşamış. Burada Brett'in bir yükseliş yakaladığını görüyoruz. Onun dışında çok fazla böyle aman aman bir yükseliş olduğunu da belirtemeyiz. Yine bazı coinler aradan sıyrılmış. Mewcoin yine yükseliş yakalamış. %29 gibi güzel bir hareket yapmış. People ve Sats yine aynı şekilde güzel yükseliş yakalamış. %3, %2.88 seviyelerinde yükselişler var. Bakalım yani ilerleyen saatlerde Bitcoin'de geri çekilme devam ederse bu dominansla meme coinlerdeki düşüşlerde veya diğer altcoin'lerde de geri çekilmeler yaşanabilir diye düşünüyorum. Şöyle Bitcoin için destek noktalarını da sizlerle paylaşalım. Hemen grafik aşamasına da geçelim. Bitcoin'de 69.800 bölgesi bizler için kritik bir destek noktası arkadaşlar. Buraların aşağısında 69.000 bölgesi yine çok güçlü bir destek noktamız. Buralarda kırılırsa 67.500 ve 66.380 bölgesi bizler için kritik noktalar. Onun dışında şöyle meme coin'leri de hızlı bir şekilde göz atalım. Floki'den başlayalım. Floki'de 3.031.400 seviyesinin aşağısına sarkmış durumdayız. Bu nokta bizler için kritik bir direnç noktası haline geldi. Buraların üzerinde 3.034.800 ve 3.037.500 noktaları sırasıyla önemli direnç bölgesi. Destek noktalarına baktığımızda 100 saatlik hareketli ortalama 3.030-130 bölgesi ve 3.029.658 bölgesi şu anda bizler için kritik. Buraların aşağısında 200 saatlik hareketli ortalama 3.028.500 bölgesinde, buraların da aşağısında 3.026.800 önemli destek noktalarımız.
Pepe'ye bakalım hemen hızlı bir şekilde. Burada Pepe biraz daha sert bir düşüş yaşamış durumda. Tabii hareketli ortalamalarının aşağısında işlem görüyordu ve biraz daha baskılı bir ilerleyiş görüyorduk ve kötü haber, en azından kötü veriler gelmesiyle birlikte Bitcoin'deki bu sert çekilmeyle birlikte ne yazık ki Pepe'de düşüş yaşamış durumda. Yüzde kaç düşmüş bir bakalım hemen hızlı bir şekilde. %6 seviyelerinde bir iğne atmış. Sonrasında biraz daha yukarı doğru toparlamış ama 4.014 bölgesi üzerinde kalıcılık sağlamamız gerekiyor. Görüyorsunuz daha öncesinde pek çok kez destek noktası oluşturmuştu. Tekrardan bu seviyelerin üzerinde kalıcılık sağlamamız gerekiyor. Bunu başarabilirsek hareketli ortalama seviyeleri ortalama 4.014 400 ile 4.014 600 bölgesi aralığı bizler için kritik bir direnç noktası. Buraların üzerinde 4.01553, 4.01728 ve buraların da üzerinde 4.02040 bölgesi önemli hedef noktaları ve destek noktalarına baktığımızda ortalama olarak 4.013 bölgesi bizler için önemli destek noktaları. Daha aşağılara baktığımızda 4.01268 ve yükselen trend bölgesine tekabül eden ortalama olarak 4.01170 bölgeleri yine önemli destek noktaları oluşturabilir diye düşünüyorum. Shiba'ya bakalım. Shiba'daki son durumu inceleyelim. Shiba'da da hareketli ortalamaların aşağısına sarktığını görüyoruz. Destek noktası 4.024, 4.022 60. Yukarı noktada 4.027 bölgesi direnç noktası. Daha yukarısında 4.029.90 ve 4.032.85 yine önemli hedef noktaları. Hızlı bir şekilde gidelim. WIF coin'e de bakalım. Hareketli ortalamaların yine altına sarkmış olduğunu görüyoruz. Yükseliş gelmiş ama bu noktaları kıramamış ve tekrardan Bitcoin'deki düşüşle burada WIF'te de geri çekilme görüyoruz. 3.2 dolar bölgesi ortalama olarak önemli bir ara destek. Daha aşağılara baktığımızda 3.1 dolar ve 2.8 dolar bölgesi destek noktamız ve buraların da aşağısında 2.4 ve 2.27 dolar bölgeleri destek noktası. 3.4 bir direnç bölgesi, daha yukarısında 3.58'ler yine güçlü bir direnç bölgesi oluşturabilir. 3.94 ve 4.2 dolar bölgeleri de sonraki önemli hedef noktaları olabilir diye düşünüyorum. Bonk'a geçelim. Bonk'ta da yine aynı şekilde hareketli ortalamaların aşağısına sarkmış olduğunu görüyoruz. Destek noktası burada ortalama olarak şu anda bulunmuş olduğu bölgeler bir destek noktası konumunda diyebiliriz. 4.031.20 bölgeleri önemli bir nokta. Buralar kırılırsa eğer 4.029.44 ve 4.066.69 bölgeleri sırasıyla bir destek noktası oluşturabilir diye düşünüyorum. Daha yukarıya baktığımızda 4.034 bölgesi bizler için direnç noktası halinde. Buraların üzerinde 4.036.73 ve 4.040 bölgesi Bonk için önemli hedef noktaları. Son olarak Dogecoin'e bakalım. Dogecoin'de biliyorsunuz dün de bahsetmiştik. 0.16 300 bölgeleri üzerinde kalıcılık sağlayamadık ve ne yazık ki aşağıya doğru bir geri çekilme geldi. Burada şu an itibariyle hareketli ortalamaların aşağısında işlem görüyor. Yine baskılı bir ilerleyiş görüyoruz. Bitcoin'deki düşüşle birlikte Doge da buna tepki göstermiş ve ne yazık ki aşağıya doğru sert bir iğne attığını görüyoruz. Burada 0.15950 noktası bizler için kritik bir nokta. Buraların üzerinde kapanışlar tekrardan yapmamız gerekiyor. Kalıcılık sağlamamız gerekiyor elbette. Buraların aşağısına sarkarsa 0.15 ve 0.14 bölgesi destek noktalarımız. 0.16300 bölgesi önemli bir direnç. Daha yukarıda 0.17500, 0.18200 ve 0.20280 bölgeleri sırasıyla önemli hedef noktaları. Şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Tabii gelen verilerle birlikte akşam Amerika'da borsaların açılışıyla birlikte Amerikan borsalarında da bir hareketlilik olabilir. Volatilite artışı olabilir. Bu nedenle Bitcoin tarafında da yine volatilite artışı saat 4.30 itibariyle bekliyorum. Dikkatli olmakta fayda var. Amerika'da borsaların açılışıyla birlikte en azından kaldıraçlı işlemlerde yüksek kaldıraçta biraz daha temkinli davranmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Onun dışında şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.